Extraction specialist.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır oynamadığım, beklettiğim, unuttuğum o Poppy Playtime oyunu Project Playtime oynuyoruz.
Now, first things first. As for your <clears throat> agreement, anything you do, hear, see, et cetera is strictly privileged. You're never to that be your closest buddy, your sister's boyfriend, or in a court of law.
Onu nasıl unuttum bilmiyorum. Bilmiyorum ama bakacağız, yapacağız İnşallah.
In short, just don't go spouting off about this job.
İnşallah yapacağız.
Let's get started. Usually we'd have five other guys working with you to speed things up, but for training purposes, it's just you. <clears throat> Here's the job.
Tamam.
You need to collect toy parts to make a giant toy.
Oo, güzel.
Get that giant toy on the train, then leave. There's a big pillar in front of you with three puzzles on it. When you solve all of the puzzles, the pillar will dispense one of the toy parts needed.
üç bölümü olacak bunun. Bir de hikayesi gelecek sizin için.
Go ahead and get started.
üç tane, iki tane ön inceleme, bir tane full game gelecek. Yok, bir dakika.
In this one, the buttons are gonna light up randomly.
İki tane ön inceleme.
If a button lights up, hit it immediately.
Kafam karıştı. Yok, iki tane. Neyse, iki tane ön inceleme, bir tane e, oyun bitirme, bir de hikayesi gelecek.
Great. One down.
Hikayesi tabii ki gelecek. Bu kadar mıydı? Hikayesi de gelecek bu arada bu oyunun.
In this one, the piano will play a sequence of notes, and you just have to play them back.
Adımız Konoha. Kon Dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Perfect.
Tamam. Yaptık bunu da.
Okay, these buttons are all gonna flash randomly to generate a code. At the end, it'll settle on a code which will flash three times in a row. Those are the buttons you wanna hit. To complete the puzzle, you'll need to put in two of these codes.
Oha. Dur.
Good.
Kanka abartmasaydın.
There's the toy part. There's always a deposit somewhere nearby.
Yaptık da yani abart abarttı yani.
Just find it and toss the toy part in there. It'll do the rest.
Neyse. Tövbe estağfurullah. Abarttınız kanka. Falan. Neyse. Yaparız biz bunu. Yapıyoruz bu sporu.
Hold on. Something's not right. See that door with the big orange handle?
Huggy Wuggy izle o zaman.
You should shut that. Quickly.
Shutdown mu? Ne diyorsun lan? Anlamıyorum. He, Huggy Wuggy ya. Ne yapıyorsun? Seni özledik ya. Sen ölmemiş miydin? Canım ya. Sen ölmüştün sanıyordum ben. Ölmemiş.
Phew, that was close.
Adam ölmemiş Müge Hanım.
Yeah, be careful. Those doors don't hold shut for long either. Moving on.
Çok komik. Bu ne lan? Düz, araba kullanan şey, tövbe estağfurullah.
You finish making a toy.
Ne diyorsun lan? Anlamıyorum kardeşim.
Uh-oh. Okay, stop. You see that locker behind you? Get inside.
Tamam saklanayım da niye niye?
Now.
Niye saklanıyorum?
Might want to hold your breath so he doesn't hear you.
Huggy Wuggy mi geliyor? Lan Huggy Wuggy. Bak adamı kızdırma bak. Bir yumruk çaktım ölüsüne.
Coast is clear. Get out of the box.
Adam ol. Bir koydum ölüsüne.
Oh yeah. Sorry about that.
<gasps>
One thing I neglected to mention.
Kim ölüyormuş gördük kardeş.
The reason we need people like you to get these parts is because these extraction sites aren't exactly...
Ne oluyor kardeş? Hayırdır? Tren mi bekliyorsunuz siz? Ne oluyor oğlum? Niye gerilim müziği çalıyor? Tren mi bekliyorsunuz? He, tren bekliyorsunuz. Tamam kardeş, ben de istasyondaydım. Ben de bekliyordum biliyor musunuz? Ben de bineyim öyleyse. Tren duracak mısın? Polis mi çağırdın? Dur kanka. Kanka dur. Heh lan oğlum. Önce ben bineceğim. Hayırdır?
Well, I'd say that about concludes your training.
Hayırdır oğlum, önce ben bineceğim.
Remember, complete those puzzles to get toy parts.
Ya oğlum chat haksızlık yapıyor ya.
Pull that pipe into place, then leave.
Ön önce biniyor ya.
Simple, right?
Allah Allah ya, çıldıracağım.
Get to it. Hush, hush and all that.
R G B el elimiz var. Ha ne güzel.
The others are hungry.
Aynen aynen.
The others are starving.
Get up.
Get up. They are trying to build more toys, more like you.
O Huggy Wuggy olduk lan. Lan Huggy Wuggy oldum.
It has to be stopped.
Artık Huggy Wuggy benim. Yehu. Oy.
You will see the location of every puzzle.
Artık Huggy Wuggy benim. Hayırdır lan, gelin şimdi. Şimdi gelin lan.
Protect them. Your prey flees.
Oo oyuncu.
Follow their prints.
Oyuncu. Öl lan. Öl lan. Ha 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 ha. Öldün mü lan?
Send them down the hole. Feed them to the toys below.
Adam öldü Müge Hanım.
Quickly, or they will escape your grasp.
Adamı saklayalım cesedi.
To the feeding pit.
Cesedi saklayalım.
They cannot may interfere.
Sakladık cesedi kardeş. Hayırdır gel.
Let the smaller Huggies keep watch. Leave one here. He will scream if a survivor is spotted. There are five Huggies at your disposal.
Şuraya koy. O Mini Huggy Wuggy nasılsın?
They've collected part of a toy.
Tamam. Koy sen şuraya. Terdem apart. Tamam. Anlamadım ama. Gidelim bakalım. Hadi geri dönelim vücudumuza, bedenimize. Hadi bedenimize geri dönelim. Oo, game starting diyor. Benim adım neden player name lan? Adımı koymamış. Ha, Konoha. Konoha. Yanlışlıkla koymuşum, pardon. Konoha koymuşum yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Konoha. Gidelim. Oo, Huggy Wuggy heykeli ne yapacağız acaba? Vay be, otel gibi oğlum burası. Mükemmel. Tamam. Bu, bu, orta, bu, bu, bu. Lan basamadım. Lan bu ne? Ya ben ben aldım ki. He he he. Ağla kudur, ben aldım. Koy şuraya. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Lan. Oğlum ne oldu? Nem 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 nem.
Arkadan bir şey gelmesin de neyse. Şu, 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 şu ve şu. Doğru. Uy. Tutturuyoruz ama ha. Aga be, Huggy Wuggy geliyordur. Huggy Wuggy geliyor. Sıkıntı yok. Geliyor ama. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. A- ağlama. Lan Huggy Wuggy'yi gördüm. Kaçın. Huggy Wuggy'yi gördüm orada ben. Kaçın. Yapamadın mı ezik? Ağla kudur. Bak geliyor. Kaçın. Kanka. Bak kardeşim. Adam mısın lan sen? Hmm. Ön inceleme yapıyoruz şu an, evet. Birinci ön inceleme. İki tane ön inceleme yapacağız bu oyunla ilgili. Aa, geliyor. Gitti. İki tane ön inceleme yapacağız. Yani oyunun yarısına falan geleceğiz. İki tane ön incelemede. Tamam abi. Biri, biri daha öldü. Şunu uyandırsak mı? Yok, onu uyandırıyor. Bunu da uyandırıyor. Güzel. Lan Huggy Wuggy geliyor oğlum. Çık. Neyse, öldü o. İki tane önce neyse iki tane ön incelemede yarısına geleceğiz oyunun. Sonra işte bir tane full game gelecek. Ee, full game desem. Full game dedim yani oyunun bitiriş final. Final gelecek. Sonra bir de hikaye yaparız. Biz bunu üç bölümde bitiririz diye tahmin ediyorum. Bir de hikayesini yaparız bu oyunun. Mükemmel olur.
Bu ne oğlum? Bob. Ne yapıyorsun Bob? Allah Allah. Bob bir şey yapmaya çalışıyor da. Neyse anlamadım. Bob. Oo, mekaniklere gel. Mekaniklere gel kardeşim. Lan. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bob ne yapıyorsun Bob orada? Dın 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 dın. Dın geliyor. Oyuncak geliyor. Aa, oyuncak geliyor. Lan gördü beni. Gördü beni, kaç. Oha atlıyor lan. Çekil. Atlıyor lan oyuncak. Kutu çekil. <laughs> Kutu diyeceğim ben ona. Gerçek adını biliyorum da. Kutu diyeceğim ben ona. Kutu. Kutu. <laughs> Kutunun içine girmiş. Bob değil lan. Live inmiş. Bob nerede lan? Bob'u bir, bir vurdum mu? Birinci ön, ön incelemeyi de burada bitirelim arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.